Evet, merhabalar. Erdek Kapidağ kamp alanındayız. Domatesli yumurta tarifimize devam ediyoruz. En son domatesleri bu şekilde kavurmuş, kapağını kapatmıştık. Şöyle bir bakalım. Neredeyse pişmek üzere. Bu aşamada hemen üstüne biraz ne ekleyeceğim? Kekik. Şöyle yanımızda getiriyoruz. Oh. Baharatlar yemeklerin olmazsa olmazı.
Oo, kokusu hemen geldi.
Olmazsa olmazı. O yüzden bunları üşenmiyoruz. Yanımızda taşıyoruz. Oo, yakın çekim var, müthiş gözüküyor. Şunun kapağını biraz daha kapatalım. Domatesler biraz daha ölsün, kendine gelsin. Sonrasında yalnız ölsün, kendine gelsin. <laughs> Şimdi neyimiz var bizim burada? Haşlanmış yumurtalarımız var. Öncesinde bu haşlanmış yumurtaları şöyle ortadan ikiye böleceğim. Evet. Bak burada bir siyahlık var. Hemen onu şöyle alalım. Bunları hiç sevmiyorum yumurtanın içinde. Tamam. Yumurtalarımızı şöyle tabağımıza çekelim. Bak Fatih, bu senin soyduğun, burada kabuk kalmış bir tane.
Yine bize laf geçirdin. Aşk olsun. Bu kadar sabahın köründe kalkıyorum. Hanım çekim yapacak diye hazırlık yapıyorum. Masayı, ortalığı toparlıyorum. Yine laf geçiriyor bize. Biz ne yapacağız bu kızla?
Kameraman şuraya gelir miyiz?
Geldim.
Şimdi bakalım. Oo, domatesler ne durumda? Çok güzel, çok güzel. Evet, bu aşamada çok da fazla suyunu çekmeden şöyle hafif kalsın. Şöyle. Oh. Şuna bakın ya. Şimdi ne yapıyorum?
Bakır tavada niye yaptık? Bakır tavada daha mı iyi oluyor?
Bakır tavada daha lezzetli oluyor.
Evet.
Bilmiyorum, daha lezzetli olmasa bile ayrı bir havası oluyor. Şimdi yumurtalarımızı tek tek domateslerimizin içine bırakıyoruz.
Oh, müthiş müthiş müthiş. Şuraya iki tane daha sar.
Sığar mı?
Sar. Sığdırırız. Zaten şunları şöyle hafif şey yapacağım. Aralayacağım. Domateslerin içine girsin istiyorum yumurtalar. Şöyle. Şuraya bir tane daha koyalım. Oh. Şöyle. İki de ortasına koyalım. Bence gayet güzel oldu. Yeter mi? Daha fazla sıkıştırmaya gerek var mı?
Yeter. Yok yok.
Bakın böyle. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Sırada ne var? Da-da-da-dam.
Ne?
Peynirlerimiz var.
Ne peynirdi bu?
Çeçil peyniri.
Çeçil peyniri.
Çeçil peyniri yerine kaşar peyniri de olur.
Hı hı.
Ama çeçil peyniri hem daha lezzetli geliyor bana, hem de daha güzel eriyor. Her kaşar peyniri erirken eriyince istediğin sonucu vermeyebiliyor. Şöyle üstüne bol da bol dediğime bakmayın. En son kalan peynirimiz bu.
<laughs> Kampta böyle şeyler yaşanabilir değil mi?
Varmış varmış, yakında market varmış.
Kapıdağ Kamping'e yakın market mi var? Şok market miydi?
Tabii tabii. Yani bir 5 dakika berisinde, bir 10 dakika ilerisinde marketleri var. Yani geldiğiniz zaman alışveriş noktasında sıkıntı yaşamazsınız. Evet, kapağımızı kapattık. Ne yapıyoruz? Peynirlerimizin erimesini bekliyoruz.
Erimesini bekliyoruz.
Peynirler eridikten sonra ops götürdü. Tuz atsaydım. Şöyle kalan yumurtaları da ne yapıyoruz? Götürüyoruz. Yer misin? Şimdi siz görmediniz ama biz dün lavaş yaptık. Böyle lavaşlarımızı da keselim. Ekmeğimiz bitmişti. Bizde öyledir. Ekmek biter. Fırına gitmeye üşeniriz. Otururuz, hamur yoğurur. Ekmek yaparız. Tamam. Peynirlerimiz erimiş mi? Ya Fatih, açayım mı kapağı?
Aç bir aç. Yakın çekim yaptım.
Ama bayılabilirsin.
Oo. Bak komşuda çocuklar, gençler kaldı. Bunlar kokusunu alacaklar. Canları isteyecekler. Biz onlara da paylaşmamız lazım. Komşuda bir şey bize de düşer, düşer atasözünü.
<laughs> Şöyle. Biz buna tuz attık mı?
Yok, atmadık.
O çok güzel. Şöyle tuzumuzu ekleyelim üstünden.
Normalde buna karabiber ya da kırmızı biber de ekleniyordu değil mi Öykü?
Çok güzel olur ama bizim çocuklar yiyemez. Biz eklemiyoruz.
O zaman
Şimdi bu kadar yeterli diyoruz. Çok da sizi bekletmeyelim. Altını kapatalım. Şimdi o bir çatal almam lazım. Fatih 5 dakika oyalasan ben çatal getiriyorum.
Tamam.
Konuş konuş.
Ne konuşayım? Kampla ilgili bahsedelim. Kampın hemen sahili diğer sahillerle bitişik. Daha da farklı sahillere de gidebiliyorsunuz eğer yosun ya da deniz anası varsa.
Şöyle açalım.
Dolayısıyla böyle güzel bir yanı var, ücretsiz.
Şöyle lavaşımızı alalım. Şöyle.
Tamam. Hadi ben biraz kamptan bahsettim İlkuş'um.
He?
Kamptan bahsettim. Kapıdağ Kamping'de.
Şöyle peynirlerimizi
Oo,
alalım böyle.
çok güzel.
Bakın şöyle yakından da göstereyim. Müthiş bir tarif. Peynirler bizi bırakmıyor arkada. Böyle müthiş bir tarif.
Çok güzel oldu.
Şimdilik
Domates sos yatağında haşlanmış yumurta diyoruz. Doğru mu?
aynen öyle diyoruz.
Aynen.
Evet, şimdilik bugünlük de bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.